Günaydın, selamun aleyküm. Bir Suzuki bende, bir Suzuki önde. Araçlarımızı Numan Usta'ya bakıma götürüyoruz. Öndeki aracımız 1.3. Aracımızın motoru yeni yapıldı. Lakin aracımız, ilerideki aracından bahsediyorum. Rampada çekiş sorunu var. Onu Numan Usta'ya göstermeye gidiyoruz. Ortalama hızımız bu seviyelerde. Şu anlık seyir halindeyiz. Ortalama bir 50-60 kilometre kadar bir yolumuz kaldı Numan Usta'ya. Bakalım bu serüveni sizlerle birlikte çekiyorum. Günlerden cumartesi günü hafif yağışlı. Hararet göstergemiz, hız limitimiz bu şekilde. Koretepe tünelinin içinden geçiyoruz. Farlarımızı yakalım. Böyle de içini kırmızı yaptım. Araba kırmızı diye. Göze daha güzel hitap etsin diye. Beyaz veya sarı olduğu zaman gözüm alır diye kırmızı yaptım. Şu anlık rahatsız etmiyor.
Evet, şu an Numan Usta'nın aracına varmak üzereyiz. Şöyle yolun güzelliğini göstermek istedim. Oo, serinmiş var ya. Numan Usta da yaşıyor ha hayatı. Adam kavak ağacını ekmiş. Şöyle yandan da bir üçü göstereyim. Aynadan gördü onu çektiğimi. Evet, yaklaşık olarak 160-170 kilometrelik bir yoldan geliyoruz. Araçlarımızın bakımını yaptıracağız. Yani usta yok mu bizim orada? Tabii ki usta var. Ama Numan Usta'nın sohbeti, muhabbeti beni şeye götürecekmiş, dereye götürecekmiş, mangala. Şöyle Burak kardeşimize de bakalım.
Evet arkadaşlar, Numan Usta'dan aldığımız Suzuki Carry şu an Sakarya Akyazı'ya, doğduğu topraklara geri geldi.
Benden bir kez
Önde gidiyor.
Ulan pire gibi gidiyor lan bu lan.
Mermi mermi.
Vallahi maşallah.
Bakıma götürüyoruz arabayı. Serhat kardeşimle.
Maşallah var ha. Tazı gibi araba vallahi.
He.
Evet, yavaş, yavaş.
Evet, çektim benim kırmızıyı. Bekliyoruz.
Cumartesi mi alacaksınız?
Evet, arabalarımızı Batuhan Usta'ya bırakıyoruz. Haftaya cumartesi günü alacağız. Batuhan Usta'nın da durumu iyi tabi. Babası da kaçtı, muayene istasyonuna gitti. Dedi ben bunlarla uğraşamam, bu kırıklarla. <laughs> Evet. Benim kırmızıyı buraya bıraktım.
Diğer böyle.
Diğeri de orada. Birader geldi İstanbul'dan, sağ olasın bizi almaya. Ben de abilerimi kimseye yedirmem dedi. Otobüsüymüş dedi. Çıktı geldi. <laughs> Şimdi başlar abi yakıt parası, abi bira parası nasıl yapacağız? <laughs> Evet arkadaşlar, aha da biz buradayız. Sen bir şey demek istiyor musun Burak?
Yok. Bütün arkadaşlara selam. Kanala abone olmayanlar abone olsun. Bildirimi açsınlar.
Evet, yakında bu arabamızın videosuyla bir iki videosunu çekeceğim. Takipte kalın.
Direksiyon güzel olmuş lan, parlıyor ha orada.
Ne? Ha,
Logo mogo parlıyor öyle, güzel olmuş.
Hasan.
Bir tane de bana.